Ne olur güldürme yakınımda. Hocam çok özür dilerim, teşekkür ederim. Gittiğim yerleri bana yazan bir hesap vardı yani. Sanmıyorum. Menajer önemli. <laughs> Merhabalar, ben İrem Tuncer. Aldatmak dizisinde Serra karakterini canlandırıyorum. Şimdi sizlerden gelen soruları cevaplayacağım. Karakterini 3 kelimeyle tanımlayabilir misin? Para, para, para. <laughs> Ya tabii bu paranın yanında Serra'nın aslında çok fazla hırsı var. Ya bu hırsı da para için ama. O yüzden para, para, para doğru bir cevaptı bence Serra için. Serra'nın en çok hangi huyunu, özelliğini seviyorsun? Hırsını seviyorum ama bu hırsı bu kadar negatif bir yerden değil de daha pozitif bir yerden kullansa aslında onu seviyorum ya. Bu kadar yüksek bir insan, bu kadar yüksek bir ruh oluşunu da seviyorum aslında. Serra karakterine hayat verirken ilham aldığım biri var mı? Var aslında. Sevdiğim bir oyuncunun, arkadaşımın bir önceki projemizde beraber oynuyorduk. Onun böyle oynayış tarzı çok hoşuma gidiyordu. Biraz ona yakın ve bu karakter bana geldiğinde şey demiştim. Ah evet ya, artık bir tık da buna yakın bir oyun ve karakter. Ondan bir tık ilham almıştım. Öyle, keyifli. <laughs> İrem olarak kimden, neyden en çok ilham alırsın? Çok kitap okuyorum ben. Çok fazla okuyorum. Kitaplar herhalde ya. Kitaplardan ilham alabilirim. Bir de kimden kısmı tam bir Haluk Bilginer hayranıyım. Çoğu oyuncuda olduğu gibi. Ben de başka bir sevgi barındırıyor. Ondan ilham alıyorum bu arada. Kardeşlerin var mı? Evet, bir tane abim var. Onun sanatla bir ilgisi yok. Tanımazsınız. Sette ilk günün nasıldı? Tabii ki her setin ilk günü gibi çok heyecanlıydı. Ama şöyle bir heyecanım vardı benim ayrı bir noktada. Dediler ki Murat Saraçoğlu yönetmenimiz. Ben de Murat Hoca ile hiç tanışmamıştım ve çalışmayı çok istiyordum. O yüzden onunla ilk karşılaştığımda bir tık merhaba hocam ben İrem <laughs> gibi bir noktadan tanışmıştım ama onu çok seviyorum. Sette acayip bir anın oldu mu? Çok acayip sayılmaz ama bir gün set yemeği olarak böyle çok güzel yemekler getirdiler bize. Ama şöyle böyle sulu yemek falan değil de kısırlar, işte patates salataları ama o kadar çok çeşit var ki biz de böyle hepsinden aldık. Burcu'yla karavana geçtik, yemek yiyoruz. O sırada şey konuşmaya başladık. Kısır yiyerek Müge Anlı'da ne olmuş gördün mü? Bak ben o kızdan bu çıkacak demiştim falan gibi bir konuşma geçti ve dedik ki biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz?
O anı unutamıyorum. Yani kısır yiyerek o gün sabah Müge Anlı'da ne olduğunu konuşmuştuk. Setin en düzenlisi. Ben karavanımı genelde Burcu'yla, Caner'le, İlayda ve Alize'yle paylaşıyorum. Dördü arasında kendim kesinlikle en düzenli değilim. Yani karavana girdiğiniz anda çanta orada, o orada falan gibi bir şey. Alize gerçekten Alize gördüm. Bizim kadar dağınık değil en azından. Setin en gecikeni. Bizde en geciken oyuncu diye bir şey yok. <laughs> Setin en tez canlısı... Şimdi kendi aksımı düşünüyorum doğal olarak az önce söylediğim isimler. Ay çok tez canlı birisi yok ya sette. Sette seni en çok kim güldürür? Burcu. Burcu ile sahne çekerken Allah'ım en son şey oldum. Ne olur güldürme yakınımda, ne olur güldürme gibi uyarılarda bulunuyoruz kendimize. Gülmekten çekemediğin bir sahne var mı? Yine Burcu'yla tabii ki. Yani bu arada ağlıyor sahnede benim yakınım ama yine beni güldürmeyi başarabiliyor. O yüzden böyle bir sahnede hocam çok özür dilerim bir güleyim falan deyip gülüp tekrar başladığım olmuştum. Hayatta seni en çok güldüren şey nedir? Feyyaz Yiğit. <laughs> Ben Feyyaz Yiğit'e çok gülüyorum. Galiba Feyyaz Yiğit. Duygusal olarak zorlandığım bir sahne var mı? Ya evet. Selin'in çocuğunun öldüğünü öğrendiğimiz an, böyle Selin'in bir sinir krizi geçirdiği an vardı. O anda gerçekten ne yapacağımı bilememiştim ve bunda zorlanmıştım. Gün içinde en çok kullandığın kelime, ben şey diyorum, hadi baba ya. <laughs> Çok evet tipimle uyuşmuyor olabilir ama hadi baba ya deyip geçiyorum. Hatta bir private hesabım var, adı da Hadi Baba. Çok özür dilerim. En çok nerene ya da neyine iltifat alıyorsun? Yani iltifat mı bilmiyorum ama ben çok Şeyma Subaşı'na benzetiliyorum. Çok beğendiğim bir kadın bu arada kendisi. Saçlarımı alıyorum onun dışında. Saç rengimi alıyorum. Saçlarım. Hatırladığın en komik düşme anın hangisi? Çok uzun zamandır düşmüyorum. Böyle bir anı hatırlamıyorum. Umarım bu röportajdan sonra başıma böyle bir şey gelmez. <laughs> Sırf bu soru yüzünden. Batıl inancın var mı? Benim batıl inanç mı bu artık nedir bilmiyorum ama birisini esnerken gördüğüm anda sanki onun enerjisi böyle ağzından bana giriyormuş ve benim de hemen o enerjiyi içimden çıkartmam gerekiyormuş gibi hissedip ben de esniyorum. Ama bu esnemek bulaşıcıdır gibi bir yerden değil, bunu bile isteye yapıyorum ve son noktasına kadar böyle esniyorum ve Oh diyorum, tamam artık kendi enerjimdeyim. Çok saçma olduğunu biliyorum ama bunun üstesinden gelemiyorum. WhatsApp'ta yanlışlıkla göndermemen gereken birine mesaj gönderdin mi? Gönderdim. Hem de şöyle. Bir arkadaşım yanımda, karşımızda başka bir arkadaşımız var ama bu söylediğim ta lise yıllarında. Yanımdaki arkadaşımla ilgili karşımdaki arkadaşıma mesaj atarken onu aslında yanımdakine attım. Çok kırıcıydı. Birini etkilemek istediğinde yaptığın bir jest, mimik var mı? Jest ve mimik yok da büründüğüm bir tavır var tabii ki. Sadece ben normal hayatımda işte kaşlarımı çok yukarı kaldırıyorum ya da böyle büzüyorum falan. Oynarken de biraz yapıyorum, onu dikkat etmem gerekiyor. Çocukluğuna dair en çok özlediğin şey ne? Galiba babaannemin evi. Yani o sıcak bir ortam vardı orada ve çok tatlı bir ortamdı. Babaannem vefat edince o ortam kalmadı. En çok onu özlüyorum. Asla vazgeçemeyeceğim bir keyfin, zevkin var mı? Yani kitap okumayı söylemiştim. Onun dışında çok fazla arkadaş düşkünlüğüm var benim. Arkadaşlarımı çok seviyorum ve onlarla vakit geçirmeye bayılıyorum. Galiba arkadaşlarımla vakit geçirme zevkim asla vazgeçemeyeceğim zevkim olabilir. Kişiliğini en iyi tanımlayan hayvan nedir? Kedi. Çünkü çok sevdiğim bir kedim var ve onun en hırçın anı da, en sevgi dolu anını da yakından görebildiğim için ben de öyleyim. En sık kullandığın 3 emoji hangisi? Kırmızı kalp, beyaz kalp, pembe kalp. <laughs> Evet, ben çok sık kalp kullanıyorum. Sana karşı kullanılmasından içten içe nefret ettiğin 3 emoji hangisi? Siyah kalp. Siyah kalbi sevmiyorum. Böyle ne gerek var? Kalpse siyah olmasın. Beyaz olsun, kırmızı olsun. Yani kalp olduğu belli olsun. Yediğin veya denediğin en garip yemek hangisi? Ben geçen sene sushi yemeye başladım. Ya en garip yemek değil muhtemelen ama sushi'ye aşık oldum ve şu an çok sık aralıklarla sushi hastasıyım. Sushi yiyorum ama en garip yemek de yani ben böyle keyifli bulmadığım bir yemeği tatmıyorum maalesef. Böyle görüntüsünden hoşlanmadığım bir şeyi. O yüzden galiba yok. Lisede sınıfın neresinde oturuyordun? Tabii ki en arkanın bir önünde oturuyordum. <laughs> Çalışkan mıydın? Lise hayatıma kadar hiç değildim. Lisede de değildim. Üniversiteye geçtim. Konservatuvarda oyunculuk bitirdim. O zaman gerçekten çalışkandım. Yani sevdiğim bir bölümdü ve aşık olduğum mesleğe giden bir bölümdü. O yüzden üniversitede çalışkandım ama onun öncesinde hiç değildim. Hiç kopya çektin mi? Çok. Özellikle lisede edebiyat dersinde, üniversitede de tiyatro tarihi dersinde. Çünkü o tiyatro tarihi asla bitmiyor. Dünya tiyatro tarihimiz çok geniş. Lisede bir grubun var mıydı? Tabii o arka dörtlü. O arka dörtlü grubuna ben de dahildim. Lisede popüler miydin? Ay evet ya. <laughs> Yani şimdi düşününce çok garip geliyor o popülerlik ama evet, o lisede tanınan kızlardan birkaç tanesi de bendim.
Dinlemekten asla sıkılmadığım bir şarkı. Teoman'ın bütün şarkıları galiba. Ben Teoman çok severim. Ama Teoman'ın hangi şarkısı dersek Saat 3 olabilir. Uyuduğun en ilginç yer neresiydi? Önceki setimde hocanın yanında, böyle monitörün yanında bir yatak vardı ve bir sahne aralığım vardı. Gidip karavanda uyumak yerine hocanın yanına kıvrılıp monitörün başında uyuyakalmıştım. Orası olabilir belki. Bugüne kadar hiç lakabın oldu mu? Bana İrko diyorlar evde. Hiç sevmiyorum ama işte annemin, babamın, kuzenlerimin, herkesin İrko demesi, yani İrko çünkü neden? Neden? Çok kötü geliyor kulağa. En tuhaf takıntın ne? Bu esnemekten bahsetmiştim. Esnemek olabilir. Onun dışında tuhaf bir takıntım yok galiba. Bilmiyorum. Sana göre küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle söyler misin? Sonra konuşuruz. Bu önemsenmemek, yani daha sonra falan gibi şeyler, erteleme cümleleri genel olarak bence küfür etkisi yaratıyor ya. Paranormal bir yeteneğin var mı? Herkesin böyle işaret rüyaları vardır bazı şeylerde. İşte şunu gördüğümde hep şu olur denildiği şeyler vardır. Öyle şeylerim var işte, bazı rüyalarım. O kadar. Onun dışında paranormal bir şeyimiz yok maalesef. Hangi hareketi yapan insanları hayatından hemen uzaklaştırırsın? Saygısızlık. Buna tahammülüm yok maalesef. Yani özellikle karşımda birisinin sesini yükseltmesi ve hiç kabul edilir bir şekilde davranılmaması, bunu reddediyorum. Kimsenin bilmediği özel bir yeteneğin var mı? Özel yetenek sanmıyorum ama kimsenin bilmediği, evet, bir şeyler karalıyorum, bir şeyler yazıyorum. Kimse bilmiyor ama özel bir <laughs> yetenek mi sanmıyorum. Şimdiye kadar sosyal medyadan gelen en ilginç yorum neydi? Ay, en ilginç yorum mu bilmiyorum ama sürekli benim gittiğim yerleri bana yazan bir kişi vardı, bir hesap vardı yani. Şimdi şu kitap evinden çıktın ve Cihangir'e doğru gidiyorsun falan gibi mesajlar alıyordum ve çok korkunçtu. Sonradan kesildi çok şükür. Telefonunda en son kimi aradın? Menajerimi. <laughs> Çünkü yani menajer önemli. En son söylediğin yalanı hatırlıyor musun? En son söylediğim yalan... Hatırlıyorum. Hatırlıyorum ama bu biraz kırıcı bir yalan, o yüzden söylemeyeceğim. Son sorumuz, bu röportajda hiç yalan söyledin mi? Söyledim. <laughs> Söyledim çünkü yani o soruda o yalanı söylemeseydim buradan çıktığımda her şey bambaşka olabilirdi. O yüzden söyledim arkadaşlar, özür dilerim. Sorularınızın tümünü yanıtladım. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten bu yaratıcı soruları cevaplamaktan çok keyif aldım. Son olarak da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Bu arada bu videonun altına gelen yorumları da okuyacağım. Umarım güzel yorumlar yaparsınız ve ben de mutlu olurum. <laughs> Teşekkür ederim.